Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hem sohbet edip hem de mutfağımı toplamak istiyorum. Bu arada kısa bir bilgi, online Almanca kursum başladı. Bu yüzden çok fazla eve bakamadım. Zaten kafam dolu olunca mutfak genelde böyle oluyor biliyorsunuz. Böyle deyince de mutfağı bayağı bir salmışım gibi oldu ama sadece bir günlük bir dağılma bu. Bir yandan da hayatımdaki büyük değişikliklerle ilgili kısa açıklamalar yapmak istiyorum. Sizin de gördüğünüz üzere tesettürden çıktım. Zaten bir süredir düşünüyordum. Ama şöyle bir şey de var, çok karşıydım bunu yapanlara. Çok kınıyordum açıkçası. İnsan ne yaşayacağını bilemiyor tabii ki. Yurt dışına çıkınca açıldı <laughs> gibi oldu. Tabii öyle oldu. Ama kendimce geçerli sebeplerim var. 30 yaşına kadar, 14 yaşından beri 16 yıldır kapalıydım. Muhtemelen içimde kendim düşünüyordum ama bunun farkında değildim gibi hissettim. En son Türkiye seyahatinden sonra bu bir anda böyle beynime, kalbime düşmüş gibi oldu. Ve uzun süre bunu birkaç hafta gözlemledim eyleme geçmeden. Sadece düşündüm. Sonra eşime açtım. Yavaş yavaş böyle bir düşünce şekillendi ve sonunda bu kararı aldım. Pat diye olan bir şey değildi. Şu an için memnunum, bir sıkıntı yok. 30 yaşından sonra böyle yaşamaya karar verdim. Çok büyük bir değişiklik de olmayabilir. Bu konuyu da böylece kapatmış olalım. Beni samimiyetle dinleyenlere çok teşekkür ederim. Zaten yakın çevrem beni bir süre sonra anlayacaktır diye düşünüyorum. Hayat bu. Bakalım daha neler yaşayacağız.
Burada havalar daha ısınmadı tam olarak. Ama arada bahar gelmiş gibi görünüyor ve çok mutlu ediyor bizi. Şu an şizofrenik bir hava var gerçekten. Birkaç gün ya da birkaç hafta kapalı, birkaç gün çok iyi ve yazda gibi hissettiren, trench coat'la mont arasında gidip geldiğim bir dönem şu an. Ama bahçe cıvıl cıvıl. Özellikle lalelerimiz falan çok güzel. Bahçede bu kadar çok çiçek olduğunu çok şaşırdım. Çok güzel korumuşlar çiçekleri. Biz de sık sık suluyoruz, bakımlarını yapmaya çalışıyoruz. Şu küçük bostana bakmaya çalışıyoruz. Deniz'le beraber bol bol bakım yapıyoruz. Eşimle de hafta sonları yabani otları falan temizliyoruz. Bizim için çok güzel bir uğraş oldu. Oturduğumuz evin çevresi gerçekten huzurlu bir liman gibi. Özellikle bu aylarda çiçeklerle çevrili, arılar, kelebekler, yani tamamen huzur dolu bir yer olmuş oldu bizim için. Bazen gerçekten gerçek olup olmadığını bile sorgulamaya başlıyorum. Abarttığımı düşünenler olabilir. Gerçekten hiç bu kadar huzurlu bir yerde yaşamamıştım gibi hissediyorum. İnşallah hep böyle devam eder. İsteyen herkese de nasip olur. Yeni videolar Avrupa'da seyahat videoları olabilir. İnşallah, ben öyle temenni ediyorum.